Manisa için acil uygulamamız, saniyelerin dahi çok önemli olduğu afet anlarında hayat kurtarmak için özel olarak tasarlandı. Deprem anında enkaz altındayım butonuyla konumunuz hata payı olmadan acil yardım ekiplerine iletilir. Bu sayede ekipler tam olarak bulunduğunuz noktaya yönlendirilir ve yardım daha hızlı ulaşır. Ailene bildir özelliğiyle seçeceğiniz aile üyelerinize konumunuzu bir mesajla hızlıca gönderebilirsiniz. Gönderdiğiniz mesaj ve konum saniyeler içinde sevdiklerinize ulaşır. Kayıp aranıyor özelliğiyle kaybolan bir kişi için yapılan bildirimler anında tüm kullanıcılara ulaşır. Panel üzerinden aramaya yapılan katkılarla kaybolan kişinin arama çemberi daraltılır ve kişiyi bulma süreci çok daha hızlanır. Beni bul özelliği telefonunuz sizden uzak olduğunda devreye girer. Bir acil durum anında telefonunuza erişiminiz yokken dahi beni bul komutunu sesli olarak verdiğinizde uygulama sesinizi algılar, hemen konumunuzu belirler ve yardım ekiplerine gönderir. Deprem gibi acil durumlarda İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından tüm şehre anında S M S gönderilecektir. Mesajda yer alan bağlantıya tıklayarak herhangi bir uygulama indirmeye gerek kalmadan konumunuzu ekiplerimize iletebilirsiniz. Bu sayede ekiplerimiz en kısa sürede size ulaşabilir. Manisa için acil uygulaması Google Play ve App Store üzerinden ücretsiz indirilebilir.